Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz ki e, bir aya yakın süredir video atmıyorum. Video atmamamdaki sebeplerden birisi arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir e, ülkemiz çok kötü bir e, doğal afetle karşı karşıya kaldı ve doğal afetle birlikte e, çalışmalar, yardımlaşmalar, e, yani üzüntümüz çok yüksek seviyedeydi ve bundan dolayı da e, video ile alakalı hiçbir şey çekmek içimden gelmedi ve e, hala da içimden gelmiyor ama çokça soru geldiği için artık bazı şeyleri e, yanıtlamamız gerekiyor. Bazı şeyler, yani öğretmenlikle alakalı e, atamalar ne olacak, ne bitecek, neler bekliyor bizi, biraz bundan konuşmak istiyorum. Çünkü hem sosyal medyadan hem e, YouTube'dan yorumlardan çokça yazan e, meslektaşımız var. Yine bunların aileleri de yazıyor. Bunlara da bir yanıt niteliğinde bir video çekmek istedim değerli arkadaşlar. Tabii ki bunu kafama göre değil, biraz sosyal medyayı irdeledik, araştırdık, okuduk ve buna göre biraz e, konuşmak istedik. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki e, yani atamalarla alakalı, öğretmenlikle alakalı çoğunlukla videolar çekiyoruz ve bunlarla alakalı size bazı bilgilendirici içerikler sunuyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii ki e, atamalar ne olacak? Yani atamalar olursa nasıl olacak? Görevlendirilmeler oluyor. Bu atamaları nasıl etkileyecek? Yani biliyorsunuz ki on on bir e, il deprem afet bölgesi ilan edildi ve bu ilan edilen bu bölgelere ne gibi durumlar olacak? Yani atamalarla alakalı neler bekliyoruz? Bununla alakalı konuşmak istedim. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki e, biz Mart, Nisan, hatta Şubat'ta daha biz atama bekliyorduk. Ama Şubat ayı bitiyor, yarın son günü ve e, yeni bir ay Mart ayı gelecek ve Mart, Nisan bu şekilde de dönem artık kapanacak, gidecek. Ama şimdi neler olacak? Yani öğretmenlikle alakalı şimdi e, açıkçası Mart'ta, Nisan'da kesin olarak bir atama bekliyorduk değerli arkadaşlar. Çünkü bakanımız da yine açıklama yaptı. E, hiçbir sene zaten atama yapılmadığı bir durum olmadı. iki bin yirmi iki K P S S'de de kesinlikle bir atama olacak. Bu en geç, en geç iki bin yirmi iki K P S S'nin Eylül ataması olur değerli arkadaşlar. Ama onun öncesinde biz seçim öncesinde zaten doğal olarak bir atama bekliyoruz. Peki bu durum nasıl olacak? Şimdi tabii ki bu süreç biraz ilerleyebilir değerli arkadaşlar. Neden ilerleyebilir? Şu an afet bölgesinden diğer illere, diğer illerden de afet bölgesine görevlendirmeler oluyor. Yine eş durumları olunuyor il emri verilerek. Bunlar gerçekleştiriliyor ve bunların gerçekleştirilmesinden dolayı da bunların bir sonuçlanması gerekiyor. Bu sonuç işlemini de beklerken de atama diğer atamada ister istemez biraz farklılaştırılacaktır. Çünkü normalde açık olan normlara o bölgeden öğretmenler gelecek. E, o bölgede okullar açıldığı zaman yine o bölgeye bu sefer öğretmen ihtiyacı olacak. Yani bu süreç biraz uzun bir süreyi kapsayabilir değerli arkadaşlar. Yani bu benim Tamamıyla kendi düşüncem ama atama bekleyen öğretmen arkadaşlarımız da kesinlikle bana kızmasın. Bu tamamen kendi düşüncem. Ama bu bunu biz öngörüyoruz. Yani sosyal medyada da biraz araştırdığımızda biz bunu öngörüyoruz. Buradaki e, şu an Kars'tayız biz. E, buradaki öğretmen arkadaşlarımızla da konuştuğumuzda yani hep bunları konuşuyoruz. Mantıklı olan bu diyoruz ve buna göre ben de videoları çekiyorum. Veyahut yine takip ettiğimiz yine çok değerli hocalarımız var. E, bu işin artık piri olmuş hocalarımız, senelerini vermiş hocalarımız. Bunların e, deneyimlerini yine dinliyoruz ve yazılarını okuyup bu videoları çekiyoruz. Dediğim gibi e, bu görevlendirmeler bitmeden bir atama özellikle beklemiyorum değerli arkadaşlar. Yani bu süreç biraz zaman alacak gibi duruyor. Ha, ama sayıyı etkiler etkilemez bunu bilmiyoruz. Çünkü yirmi bin değil de belki elli bin olacaktı. Belki elli bindi karara bağlanmıştı. Belki altmış bin olacak. Yani bilemiyoruz değerli arkadaşlar bunu. Tam net bir sayıyı biz zaten bilemeyiz. Yani artar azalır bunu da bilemeyiz. Ama tek bildiğimiz var. Gerçekten öğretmen açığı var. Ee, yani güzel bir sayı olacak şekilde de bir öğretmen ataması yapılabilir. Ve bu e, üç branşı söyleyeyim. Yani en fazla başı çekecek üç branş değerli arkadaşlar. P D R, okul öncesi ve sınıf öğretmenliği. Bu üç branşı zaten ilk üç olarak kabul ettiğimizde e, bu üç alana gerçekten şu an çok destek var, ihtiyaç var. Şimdi tabii ki e, sınıf öğretmenlerine zaten ihtiyaç vardı, okul öncesine zaten ihtiyaç vardı ama benim şöyle bir düşüncem var. Yani biri yine sınıf öğretmenliği alır, ikiyi psikolojik danışman ve rehber öğretmenler alır, üçü de okul öncesi alır diye ben düşünüyorum. E, buna göre bir seri yapılır. P D R'ler zaten rehber öğretmenlere ihtiyaç vardı değerli arkadaşlar. Her okula bir rehber öğretmen diye. Şu an bu deprem bölgesindeki durum içinde özellikle bir rehber öğretmen ihtiyacı doğabilir. Ee, ve sayıları buna göre güncelleyebilirler. Ama şu an her şey askıda gibi kaldı. Yani şu an bankadaki krediler de askıda kaldı. Şu an ne bileyim bazı süreç de askıda kaldı. Yani şu an e, biraz bir muammalık var. Biraz bir belirsizlik var. Bu belirsizlik tabii zaman içerisinde belirlenir. Ama dediğim gibi Mart ayında bir atama yapılacaksa Nisan olur. Nisan'da kararlaştırılmışsa işte Mayıs'ta olur, Haziran'da olur. Ama muhakkak bir atama geleceğini ben düşünüyorum değerli arkadaşlar. Çünkü şu an gerçekten çok karışık bir durum var. Devlet gerçekten e, insanların mağdur olmaması için her türlü imkanı seferber etmiş durumda. E, bir şekilde insanlara yardımcı olunuyor. Yeni işte e, yardım paketleri ya da daha başka başka unsurlar çıkarılıyor. Yani dediğim gibi bu olaylar bir sakinleşsin. E, ülkemizin üstündeki bu kara bulutlar bir açılsın. Atama haberi de inşallah gelecektir değerli arkadaşlar. Benim tamamen düşüncelerim kendime ait.
E, ve sosyal medyada veya o değerli hocalarımızın düşüncelerinin mantıklı gelen kısımlarını ben burada konuşuyorum, söylüyorum. Yine mantıksız geldiyse size ya da ne bileyim eğer benim düşündüğüm gibi düşünüyorsunuz da e, bu size kalmış bir durumdur tabii ki. Ama benim atamayla alakalı düşüncem budur değerli arkadaşlar. Diyerekten videomu sonlandırıyorum. E, depremde ailesi, çevresi, arkadaşları, zarar görmüş arkadaşlarıma başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. E, gerçekten ülkecek çok kötü bir dönem geçirdik. Yani inşallah ülkemizin üstündeki bu kara bulutlar bir açılır ve tekrardan e, eski halimize zor döneriz. Çünkü bu şeyler unutulmuyor değerli arkadaşlar. Zor gerçekten. Yani herkes elinden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyor. Biz de aynı şekil. Dediğim gibi bu videoyu da zaten zordan çektim ama çok fazla e, soru geldiği için yine biraz sorulara aydınlanması amacıyla e, bu içeriği çektim. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.